Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün efsane bir lezzetle geldim. Vişneli ekmek kadayıfı tarifiyle. Dilerseniz gelin hep birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle tencereye 6 su bardağı kadar şeker, 6 su bardağı kadar su, yarım limonu dilimliyorum. Onu da ekledikten sonra ocağa alıyorum. Bu arada 200 gram kadar ekmeğim var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir etiketinden çıkartıyorum. Şöyle ters düz ettikten sonra görmüş olduğunuz gibi iki parça. Güzelce ıslatıyorum. Islatmış olduğum ekmeği şöyle bir süzgece alıyorum ve süzülmesi için bekliyorum. Şerbetim güzelce kaynıyor. 5 dakika kadar kaynasın. Bu arada şerbet kaynarken ben de ekmeği dilimlemek istiyorum. Şöyle 6 eşit parçaya bölüyorum. 200 gram ekmek de tam ideal oluyor. Siz daha küçük veya daha büyük dilimleyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Şöyle şerbet kaynıyor. Bu arada limonlarını içinden alıyorum. Ve arkasından 550-600 gram kadar dondurulmuş vişneyi ekliyorum. Eğer mevsiminde olursa siz taze vişneyle de yapabilirsiniz. Şöyle 5 dakika kaynattıktan sonra kenara alıyorum. Ve yanan ocağa da ekmek kadayıfımızı aldım. Şöyle bir vişnenin sularından şöyle ekliyorum ve daha sonra süzgeçten süzerek ekliyorum. Ve vişneleri tekrardan geri koyacağım. Şimdi kullanmıyorum çünkü. Ve bu şekilde en büyük ocağın orta ayarında 40-45 dakika kadar bu şekilde her yerine gelecek şekilde başından ayrılmadan pişirdim. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Şöyle kalan vişneleri de üzerine ekledikten sonra şöyle çevire çevire pişiriyorum. Ve son 5 dakika kala üzerine tepsi örtüyorum. Görmüş olduğunuz gibi altını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi soğumuş hali bu şekilde. Ve daha sonra dilimledim. Arasına kaymağını da koydum. Efsane görünüyor. Lezzeti de gerçekten efsane. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir doku testi yapalım. Gerçekten bayıldım. Hem ekşilik veriyor hem tatlılık veriyor. Böyle anlatılmaz bir lezzet, mutlaka deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Gelecekteki tariflerde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.